Evet, şu an tahminimce şey dediğini düşünüyorum. Ee, ya bu adam gece video çekiyordu. Şimdi sabah ne bok işi var bunun burada diyorsun. Dediğini duyarım. Ee, videonun girişini yanlış yapmışım.
Vay canına!
Videonun girişi şu şekilde olacaktı arkadaşlar. Ben e, o zaman yanlış söyledim. E, o yüzden şimdi e, dediğim gibi şey yaptım. Sabah çektim videonun girişine. Ee, maç özeti şeklinde yaptım. Aynı zamanda da hani sizler de eğlenebilin diye araya böyle güzel komik işte yani kendimce komik olduğunu düşündüğüm birkaç şeyler sıkıştırdım araya. Maksat burada eğlenmek. Ee, hani şey değil. Yok maçı izleyeyim, hardcore oynayayım da siz de beni izleyin değil. Maksat burada eğlenmek. Yani ben şahsen eğlendim. Siz de eğlendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Videoya geçebiliriz. Evet. Maça geçtik ve takımdaki herkes beni tarıyor. Neden bunu yaptığını sorabilir miyim acaba? Neyse. Hadi geçelim.
Sistem kontrol ediliyor. Birim çalışır durumda.
Teçhizat lazım. Sağ ol.
Amına koy, altıma sıçtım.
One minute aşkolar. Niye gittiniz hemen?
Can var mı? Can can. Seç.
Aşkolar niye hızlı gittiniz ya? Bir dakika bekleyeydiniz.
Kafasına oturttu ya.
Lambayı smoklayayım mı?
Ben giriyorum şimdi.
Tamam, lambayı smoklamıyorum. Tamam, şimdi smokladım. Helal.
Lan sen ne biçim insansın? Ne biçim bir kafa yapın var? Ne biçim bir beynin var lan?
Atamadım.
Çocuğu.
Spike A'da düştü.
Sigma boy, Sigma boy.
Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy.
Birkaç bir kız.
Nerede lan bu millet? Arkamdan yemek istemiyor.
Tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
Gel site boş gel. Gel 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 geç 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 bomboş site. Oo, aşk o Şerif getirdi bana. Bak şimdi. Bak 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 bak.
Keşke bu adam olsam. Kanka Şerif'i alayım mı? Biri düşürür içeride silah, onunkini alırım.
Benden mi istiyorsun?
I am I am Thomas Shelby. I, I am Sigma Mafia.
Thomas Shelby Mafya.
Tom Mafya.
Sigma.
Sigma.
Salamlar olsun. Qola dərimlər ürəkdir. Biz qola dərimlərin düşmanları, türklərin düşmanları, sizin ananızı, bacınızı.
Aa, hadi be dönelim. Gel. Bir şey diyeyim, kol kaşıyacağım. Bekle. Kaşıdım. Duvara bak amınıyım.
üç A var, B oyna hızlı. Bir Spectre, iki tane şey var Şerif. Ka dikkat.
Anam.
Kalan son oyuncu.
City, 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 city.
Tüh be, hediyelik yoğurt gitti.
Lütfen bir dahakine beni drone atarken korur musunuz?
Tamam.
Aşağı atladı.
Bir düşman kaldı.
Uuu. Bak nasıl açtım saydım.
Ultim hazır. Burası.
Diyeceğim.
Ya. Trigger botu açtım. Seyret.
Ah, kızdım ama.
<gasps> İbne. Ben ne onu O P zannediyordum. Ona otuz vurdun ultinle.
Kime?
Ben, beni öldürmeye çalıştığını biliyordum Sova. Kill alamayayım diye.
Yalan söyleme, otuz vurmadım, yirmi altı vurdum. Clove O P oynayabilir miyim?
Oynayabilirsin. Paran varsa tabii.
Eyvallah.
Ara de.
Bu kısma bayılıyorum.
Hiç gerek yoktu bu arada hediye için. Teşekkür ederim.
Aa, o tamam.
O P var, dikkat et orada.
Oy.
Aldı eli. Aldı aldı. Bekle dur, alacak. Bak.
Atamadım oku amına koyayım.
Aa! O karakter o yüzden değil kardeş. Aa!
Tavuk sıçtı.
O ne lan? Mimar Sinan mısın?
Ya ben öldüm aradan yine ya.
Ya siktir git be.
O neymiş ya öyle? Aa!
Tereddüt ve ihmal aynı.
Çekil bir tane vurayım çıkayım ya.
Sonuncu info.
Backside.
Fight'taymış ya zaman. Eyvallah.
Bilgim yoktu.
O ne? Aa, backside.
Gittim mi sandınız?
Ne onlar?
Arkalayacak Reyna geliyor.
Acıdı mı? Ultim hazır.
Hayırdır lan? Gelsin bakayım. Ben... Gel.
A'yı aldım, A'yı aldım. A'yı dönün. Hızlı A'ya dönün.
Geldim, geldim.
yetmiş beş Sage
Geldim, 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 geldim. Geldim, geldim, geldim. Geldim bak, geliyorum. Geliyorum. Geldim.
Bir düşman kaldı.
Spike yerinde.
One tap çalışır mı bizden de bir tane?
Nasıl A F K adam?
Ayakta kalan son.
Bak konuşurken öldüm.
Sen satıyorsun bir tık ya.
Yo oğlum, ben sen alacağını biliyorum, sana güvendiğimden.
Almıyorum lan eli. Bıçak atayım.
At. Sana sürpriz. Helal lan sana. Sana... <laughs> Sana sürpriz fotoğraf atacağım oğlum. Önünde pompalısı var.
Bak şimdi, bak şimdi. Hazır mısın bak şimdi.
Plant alıyor plant.
Plant mı alıyor? Hey!
Ya birini versene. Tamam.
Oy. Abi satıyor bunlar ya. Reportta ikisinde.
Rapor rapor.
Bana niye bağırıyorsun?
Adam, adam bir koydu, beyniniz dağıldı amına.
Ba- Bana niye bağırıyorsun?
Ya aldım götürdüm, senin yüzünden gitti ya.
E ben vuracaktım. Üçüyle de vuracaktım adama. Üçüyle de bir tane vuracaktım.
Adam bize tek attı, sen ne anlatıyorsun?
Sis atıyorum.
Abi ne olur Emre mi? Amına kodumun çocuğu.
Sis atıyorum.
Var burada koşuyor. Geldi.
Sırası bende.
seksen yedi.
Gittim mi sandınız?
Ananı sikeyim senin Clove gibi.
Oho.
Spike yerleştirildi.
Oy.
Eee. Ne yapıyor gerizekalı?
Helal lan
Kaymasa vuracak.
Tek tabanca.
Enayi ya.
Spike yerleştirildi.
Plant aldı. Bir lamba var.
Bir düşman kaldı.
Çöz Sage, koş çöz. Çözün çözün.
Aman.
Çözsen. Tam da ben on etap atıyordum ya.
Beş canım kaldı.
Öldün mü? Öldün mü?
Yok.
O zaman
Siktir git o zaman ya.
Spike B'de düştü.
Spike burada.
Eğlence bitti. Tam kafadan.
Hamam var. Gidiyorlar, geliyorlar.
Ben ne geliyorum? Yani. Hayırdır onlara kim? Onlar kim oğlum?
Spike A'da düştü.
Bak bir koydum kafasına. Yerle bir ettim. Burnunu eline verdim. Evet, e, size çok kısa bir ara veriyorum. Burada videonun arasına girmekte zorundayım. E, Kick'te yayınlar yapıyoruz. Beni yayından takip ederseniz çok güzel olur. Zaten şimdi şurada bir yere de koyarım şöyle. E, takip ederseniz e, çok güzel olur. Korku oyunları oynuyoruz. E, LoL oynuyoruz. Tilt oluyoruz. Bağırıyoruz. Rage atıyoruz. Minecraft oynuyoruz. Her türlü şey var. Sizleri de beklerim. E, şimdiden takip edenlere hoş geldiniz diyorum. Geliyorum oraya, geliyorum.
Bir düşman kaldı.
Aha burada. Tüh.
G G.
Savunucular kazandı.
Elinize sağlık. Görüşürüz. Video hoşunuza gittiyse eğer like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, beni desteklediğiniz için teşekkür ederim. Umarım yayınlara da gelirsiniz. Yayınlara da bekliyorum çünkü. Yayınlarda da ara sıra Valo oynuyoruz. Mesela bu akşam dediğim gibi, e, bu akşam video yayınlandığında, ben iki kere akşam dedim değil mi? Neyse. Video yayınlandığında Silent Hill iki oynuyor olacağız. Korku oyunu. Hepinizi bekliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.